Merhaba. Bugün senin için özel bir konuya odaklanıyoruz. Erol Yurderi'nin Anı Yaşamak, Geçmiş, Şimdi ve Gelecek başlıklı yazısı.
Evet, hepimizin sıkça duyduğu ama belki de tam olarak içselleştirmekte zorlandığı bir konu.
Aynen öyle. Yani geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin kaygıları olmadan tam da şu anın içinde, bu yaşadığımız anın içinde nasıl kalabiliriz? Yazı buna odaklanıyor sanırım.
Kesinlikle. Ve yazının temel mesajı çok net. Anı değerlendiren geleceği de kazanır. Ama bu hani sadece bir zaman yönetimi tekniği değil.
Değil mi? Daha derin bir anlamı var gibi.
Çok daha derin. Yazar bunu ruhsal bir uyanışla, bir içsel huzur arayışıyla bağlıyor. Biz de işte bu sohbette bu bağlantının kilit noktalarını senin için biraz açmaya çalışacağız.
Harika. O zaman geçmişle başlayalım mı? Yazar geçmişi ne olarak görüyor? Bir yük mü yoksa başka bir şey mi?
Yazar için geçmiş bir öğretmen, hem de çok değerli bir öğretmen. Yaşadıklarımızdan, özellikle zorluklardan ders almak. Ama kritik nokta şu, o dersleri alıp bugüne taşımak, geçmişe takılıp kalmamak.
Yani geçmişin acılarıyla böyle bütünleşip kalmak tehlikeli diyorsun.
Evet, yazar buna ruhsal durağanlık diyor. Yani hatıralara saygı duymak başka bir şey, onların bugünü yönetmesine izin vermek başka bir şey. İnce bir çizgi var orada.
Anladım. Geçmiş bir kütüphane gibi ara sıra ziyaret edilebilir ama içinde yaşanmaz. Peki ya şimdi? Yazının kalbi burası galiba. Yazar armağan diyor bu ana.
Kesinlikle, çünkü sahip olduğumuz tek gerçeklik bu an. Başka bir an yok aslında. Ve yazar anda kalmayı sadece böyle zihinsel bir odaklanma olarak görmüyor.
Nasıl görüyor peki?
Evrenle hizalanmak gibi bir ifade kullanıyor. Hani o meşhur prensip vardır ya, enerji dikkatini nereye verirsen oraya akar.
Evet.
İşte onu hatırlatıyor. Dahası bugünü sevgiyle, şükranla, bilinçli bir farkındalıkla yaşamanın yaydığımız enerjiyi yazarın deyimiyle frekansı değiştirdiğini söylüyor.
Bu frekans konusu ilginç. Biraz açar mısın? Nasıl bir etkisi var bunun?
Şöyle düşünebiliriz belki, içimizdeki duygu durumu, neşe mi, korku mu, sevgi mi etrafa bir sinyal yayıyor sanki. Yazarın ima ettiği bu sinyalin kendine benzer enerjileri, durumları çektiği. Yani bugünkü içsel halimiz sadece bizi değil, çevremizi ve hatta yarınımızı bile etkiliyor.
Vay canına. Bu büyük bir sorumluluk aslında. Peki gelecek ne olacak? Yani şimdi bu kadar güçlüyse gelecek için plan yapmak anlamsız mı?
Hayır, anlamsız değil tabii ki. Ama yazar diyor ki, gelecek dediğimiz şeyin tohumları bugün dağıtılıyor.
Gelecek, bugünkü niyetlerimizin, düşüncelerimizin, sözlerimizin, eylemlerimizin bir sonucu, bir yansıması adeta.
Hani o tohum ekme benzetmesi gibi.
Dolayısıyla anı yaşamak pasif bir bekleyiş değil, aksine geleceği aktif olarak inşa etme biçimi.
Peki bu inşa sürecinde, yani bu ruhsal yolculukta illa büyük dev adımlar mı atmalıyız? Yoksa küçük şeyler de işe yarar mı?
İşte yazar tam da buraya parmak basıyor. Küçük adımların gücü. Ama nasıl küçük adımlar? Bilinçli adımlar. Sevgiyle yapılan ufacık bir eylem, içten söylenmiş bir teşekkür, belki sadece birkaç saniye durup aldığın bilinçli bir nefes.
Bunların bile etkisi var diyorsun.
Evet, bunların bile dalga etkisi yaratabileceğini söylüyor. Mesele yapılan işin büyüklüğü değil, ne kadar farkındalıkla yapıldığı. İşte burada denge çok önemli hale geliyor. Geçmişin dersleri, şimdinin farkındalığı ve geleceğe dair umut, bunların uyumu.
Farkındalık kelimesi sürekli karşımıza çıkıyor. Anlaşılan bu işin anahtarı. Peki bu farkındalık bizi nereye götürüyor? Sadece anlık bir rahatlama mı?
Yazar onu daha derin görüyor. Farkındalık diyor bizim içsel pusulamızı çalıştırıyor. Bu pusula sadece hedeflere yöneltmiyor bizi, aynı zamanda kendi özümüzle, yaşamın kendisiyle, hatta belki de daha büyük bir akışla uyumlanmamıza yardım ediyor.
Yani hayatla kavga etmek yerine onunla işbirliği yapmak gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Pasifçe izlemek değil, aktif bir şekilde o akışla hizalanmak, yaşama güvenmek.
Yazıda bir de şeyden bahsediliyor, zamanın döngüselliği ve şimdiyi yaşayarak geçmişi ve geleceği şifalandırma fikri. Bu biraz kafa karıştırıcı geldi bana. Nasıl oluyor bu?
Evet, ilginç bir bakış açısı. Şöyle düşünelim, anın gücü sadece o anla sınırlı değil belki de. Şu anda yaptığın bilinçli bir seçim, hissettiğin içten bir minnet duygusu, geçmişteki bir travmanın bugünkü üzerindeki etkisini hafifletebilir veya gelecekte önüne çıkacak olasılıkları daha iyi bir yöne çevirebilir.
Yani şimdiye odaklanmak aslında zamanın kendisi üzerinde bile bir etki yaratabilir.
Potansiyel olarak evet. Bu anın sadece bir zaman dilimi değil, bir yaratım ve şifa alanı olduğunu düşündürüyor.
Ve sanırım en can alıcı nokta da şu, anı değerlendiren sadece geleceği kazanmıyor, kendini yeniden buluyor. O geçmiş korkularından, gelecek hırslarından arınıp sadece şimdinin içinde var olmak.
Kesinlikle. Yazarın işaret ettiği asıl özgürlük bu galiba. Zamana, koşullara bağlı olmayan saf bir varoluş hali. Gerçek huzur da muhtemelen bu sadelikte yatıyor.
O zaman özetlersek, Erol Yurderi'nin bu yazısı bize şunu fısıldıyor sanki, yaşadığım bu an var ya, Bu an sadece geçip giden saniyeler değil.
Değil, evet.
Burası hem geçmişin izlerini hafifletebileceğin, hem geleceğini ektiğin tarla, hem de en önemlisi kendi özünle kendinle buluştuğun yer. Bir yaratım alanı.
Çok güzel özetledin.
Ve bu yaratım için illa büyük planlara, devrimlere gerek yok. Küçük, samimi, farkındalıkla atılmış adımlar yeterli olabilir.
O halde dinleyicimize son bir soruyla bitirelim. Peki sen bugün hangi küçük, bilinçli adımı atarak kendi şimdini daha anlamlı kılabilirsin? Ve bu adımla hem bugününü hem de yarınını nasıl dönüştürebilirsin? Belki de cevap sandığından çok daha basit ve yakındır.